Bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri Mescid-i Saadet'te otururken eshabtan bir tanesi bir salkım hurma hediye etti, getirdi Peygamberimize. Ya Resulallah buyur bundan yi. Bu hurmayı yi dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri hurmayı eline aldı. Ağzına atıp yiyecek artık. Kapıya bir dilenci geldi. Allah rızası için bunu bana sadaka et dedi. Peygamberimiz hurmaya hiç elini sürmeden salkımıyla verdi. Hurmanın da salkımı büyük olur. Verdi. Bu dilenci bu hurmayı alıp gidiyor. Karşısından Hazreti Ebu Bekir geldi. Dedi ki, bu hurmayı bana satar mısın? Satarım. Kaça şu fiyete? Parasını verdi, aldı. Peygamberimize yine hediye getirdi. Dilenci de arkadan geldi. Peygamberimize buyur ya Resulallah şundan yi deyince şundan yi dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri eline aldı. Yine bir salkımdan bir tek bir tane alıp yiyecek. Alırken dilenci kapıdan dedi ki, ya Muhammed onu bana Allah rızası için sadaka et. Allah rızası için sadaka et deyince onu tekrar ona verdi. Ondan sonra dilencinin karşısından Hazreti Ömer geldi. Aynı vaka oldu, tekrarlamayalım. Gene dilenci götürürken Hazreti Osman geldi. Gene dilenci götürürken Peygamberimizin arkasından geliyor, Allah rızası için bana sadaka et deyince Peygamberimiz veriyor. Dördüncüye Hazreti Ali geldi. Gene dilencinin elinden satın aldı. Getirdi Peygamberimize, buyur ya Resulallah bundan ye deyince dilenci gene geldi. Dedi ki dilenci, ya Resulallah bunu bana Allah rızası için sadaka et. Peygamberimiz dilencinin gözüne baktı. Yahu dedi, sen dilenci misin, tüccar mısın? Bu dördüncü oldu. 3 sefer sana sadaka ettim. Bu 4 sefer ettim. Bu 3 sefer ettim. Bu dördüncü. Bundan sonra vermeyeceğim sana dedi.
Dilenci boş gitti. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri Miraç'ta onu söylüyor Peygamberimize. Bir zaman sana bir hurma getirirlerdi, hediye getirirlerdi. Allah rızası için deyince sadaka ettin. İkinci sefer gene aynı satın aldılar, sana getirdiler, yine sadaka ettin. Üçüncü sefer satın aldılar, getirdiler, yine sadaka ettin. Dördüncüye dedin ki, sen dilenci misin, tüccar mısın dedin. Sen ümmetin affını istemen 100.000 oldu. Ben sana daha dilenci misin, tüccar mısın demiyorum dedi. Sen dilenci misin, tüccar mısın demiyorum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri diyor ki, Ya Rabbi sen Haliksin, halk edensin, noksan sıfatlardan münezzehsin. Ben mahlukum, yaratılanım. Bende noksan sıfat yok. Bana göre 3 sefer Allah rızası için deyince onu vermem normaldir. Dördüncüye vermemem normaldir. Ama sen üd'ûni istecib leküm diye buyuruyorsun. İsteyin vereceğim diye buyuruyorsun. Ben gene senden ümmetimin affını istiyorum. Sana 100.000 sefer affetmen yine azdır. Peygamberimizin o zamana kadar dileklerini Cenab-ı Hak Teala Hazretleri her seferinde ümmetin bazısının birazlarının affedileceğini söylüyor. Hepsini söylemiyor. Ya Rabbi ben ümmetimin tümünün affını istiyorum senden. Hepsinin affını istiyorum. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri dedi ki, Ya Muhammed, Allahümme salli ala Muhammed. Şimdi burada ben affederim. Etsem ederim. Ama burada affetmem senin için de iyi olmaz, benim için de iyi olmaz, ümmetin için de iyi olmaz. Mahşer yeri kurulsun. Cehennemden zebaniler çıksın. Ümmetini millete alıp cehenneme doğru sürüklesin. Cehennem kükresin, taşsın.
Millet senin yanına gelsin, şefaat et diye çağırsın, yalvarsın. Sen o zaman benden iste, ben affedeyim. Senin ümmet için affettirdiğin, yalvardığın meydana çıksın. Benim affettiğimi herkes görsün. Ümmet de affedildiğine sevinsin. Gel buradan ötesini de oraya bırak. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri. İşte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri Miraç'ta Cenab-ı Hak Teala Hazretleri ile 90 bin soru 90 bin cevap konuşmuştur. Bir tanesi budur.